Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün beraber bir günüm nasıl geçiyor ona bakacağız. Neler yapıyorum onları göreceğiz. 10 dakika önce falan kalktım. Saat 9. Şimdi sabah rutinimi yapacağız. Arkadaşlar şimdi sabah meditasyonumuzu yaptık. Şimdi kahvaltı edeceğim. Kahvaltıdan sonra da biraz çalışacağım. İşlerimi yapacağım. Sonra spora gideceğim. Sporumun üyeliği bitti. Bugün onu yenileyeceğim. O işler var. Sonra geri geleceğim. Evde başka bir işlerim daha var devam etmem gereken. Sonra akşamleyin Fenerbahçe basketin maçı var. Ona gideceğim. Arkadaşlarımla beraber. Sonra zaten gece olacak. Bakalım. Ben şimdi küçük bir diyete girdim gibi bir şey oldu. Her gün spora gitmeye çalışıyorum zaten. Biraz yağlardan arınıp böyle kaslarımı geliştirmeye çalışıyorum. Ondan dolayı da her sabah yani şu an yumurta yiyorum. Şöyle göstereyim. Şu an 3 tane yumurtam oluyor. Yani her sabah onu yiyorum. Fast food yememeye çalışıyorum. Onun videosu da ayrı. O da gelecek. Böyle bir spoiler oldu ama bu daha biraz daha uzun sürecek zaten. Ama onda da güzel bir video çıkacağına inanıyorum. Şimdi kahvaltı yemeye geçiyorum ben. Kahvaltım bitti. Benim normalde her akşam yaptığım bir liste oluyor. Bir sonraki günün yapılacaklar listesi. Yani şöyle bir kağıda yazıyorum yapılacakları. Sonra bir sonraki gün tamamen onlarla ilgileniyorum. Yani bir önceki günden bir sonraki günün yapacakları aslında belli oluyor. Şu an bunlara başlayacağım. Yani sabah rutinim bittikten sonra bu yapılacaklar listesine başlıyorum. Onları bitiriyorum gün içinde. Şimdi başlıyoruz. Şimdi yeni YouTube videomun çekimini bitirdim. Demiştim ya fitnessle alakalı bir tane video çekiyorum diye. Onun birinci haftanın bitişinin videolarını çektim. Yine vücut ölçülerimi aldım. Ne kadar genişlemişim, işte ne kadar kilo vermişim falan onlara baktım.
Çok mutlu değilim bu durumdan dolayı. Çok aşırı bir gelişim yok. Ama onları şimdi size video olarak çekmedim. Çünkü diğer videoda onları göreceksiniz. Şimdi bir şeyler çalışmam gerekiyor. Onları yapacağız. Sonradan spora geçeceğiz. Şimdi çalışmaya başlıyorum. Arkadaşlar, çalıştıktan sonra dedim biraz deniz kenarına ineyim. Böyle bir şöyle göstereyim. Böyle bir yarım saat falan yürüyüş yapacağım. Biraz hava alacağım. Kafam yerine gelsin diye. Sonradan çalışmaya devam edeceğim. Böyle biraz hava alayım dedim. Arkadaşlar şimdi spora gidiyoruz. Çalışmamızı bitirdik. İlk baş yeni kayıt oluşturacağım. Sonradan da spora gideceğim. Bugün ağır spor yapacağım. Geçen hafta bu <laughs> çok kötü olduğundan dolayı. Hatta bu hafta komple ağır spor yapacağım. Haftaya bu değerleri toparlamamız gerekiyor çünkü. Günüm böyle geçiyor şu anlık. Ve güzel, yani verimli geçiyor. Sporumu yaptım, yani yürüyüşümü yaptım yarım saatlik. Şimdi sporumu yapacağım. Çalıştım. Rutinlerimi gerçekleştiriyorum. Gayet iyi. Arkadaşlar şimdi yola çıktım. Hava kapalı. Bir bakın. Böyle çok görüyor musunuz bilmiyorum ama sabah da bayağı yağmur yağdı. İnşallah daha yağmaz. Yani hava durumundan baktım yağmayacak diye gözüküyordu. Ama yani belli de olmaz. Şimdi akşam maça doğru da böyle yağar falan tatsız olur. Yani inşallah yağmaz. Sıcak ama yağmurlu. Sporda görüşürüz. Spora geldim arkadaşlar. Bugün göğüs yapıyoruz. Sonra aynı zamanda biraz omuza da gireceğim. Yani antrenman programım öyle. Normalde haftanın 5 günü yine hani göre dizayn edilmiş bir antrenman programım var. Haftanın 2 gününde kardiyo yapıyorum. Ya da bir günü duruma göre o günkü programıma göre off geçiyorum. Ama genelde yapmaya çalışıyorum. Şimdi ısınmadayım. Sonra direkt basmaya başlayacağız.
Arkadaşlar şimdi spor bitti. Bir kahve içeceğim. Biraz dedim kendime geleyim. Böyle bir terim soğusun. Şu manzaram da böyle. Kendi başımayım. Zaten hep spora kendim geliyorum. Öyle bir durum var. Kendim gelmekten aslında daha çok zevk alıyorum. Daha böyle meditasyon gibi oluyor. Kendime iyi geliyor. Ondan dolayı kendim geliyorum. Bazen kardeşimle geliyorum ama genelde tek. Sonra eve gideceğim. Duş falan alacağım. Sonra baskete gideceğim. Şimdi biraz keyif yapayım ben. <laughs> Selam arkadaşlar tekrardan. Geç kaldık maça. Değil mi?
Evet.
Şimdi koştura koştura yetişmeye çalışıyoruz. Size içeriden video çekeceğim. Şimdi çok göremiyorsunuz beni büyük ihtimalle ama birazdan görüşürüz. Arkadaşlar başladı şimdi. Böyle. Arkadaşlar skora bakar mısınız? Scoreboard bozuldu. Yani ikinci çeyrekteyiz. Yani o bitecek artık. Hala 0-0 gösteriyor bu. Kaldık. Arkadaşlar yenildik. Çok kötü oldu. Fark ediyorsunuz ki şu an kamerayı ben tutmuyorum. Sonunda. Allah arkadaşlarım sağ olsun yardım ediyorlar. Artık kameramanım var. Burak Köseoğlu Bey. Çok teşekkür ederiz. Bugünün kapanışında bizimle beraber olduğunuz için. Güzel bir maç değildi. Ama yapacak bir şey yok. Dolu dolu bir gün oldu bugün. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Takip de edin. <laughs> İlk defa böyle kafede böyle çekiyorum. Biraz heyecanlı. Utandım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.